Sayın Başkan, transfere dair bir detay paylaşmak ister misiniz?
Sağ olun.
Beşiktaşlı taraftarlar merak ediyor. Tabii siz her zaman bilgi paylaşmak istemezsiniz ama belki Beşiktaşlı taraftarların aklında kafasında sorular vardır.
Ben bilgi her zaman paylaşmayı tercih ediyorum ama doğru bilgileri, olan şeyleri, olmayan şeyleri konuşup insanları beklentiye sokmak, kafalarını karıştırmak benim fıtratımda yok. Maalesef yani.
Sayın Başkan, iki transfer gerçekleştirdiniz bu arada.
Evet, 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 evet,
Gedson sahada, Saiss de dönecek.
Milli takımda.
Şu an için forvet transferi ve o da Weghorst.
evet.
Bekleme durumu var. Resmi açıklama henüz yok.
Bekliyoruz.
Ne zaman gelir resmi açıklama?
Yok. Vallahi bittiği zaman gelecek bu. Yarın olur, öbür gün olur, olabilir ama çok daha fazla uzayacağını sanmıyoruz. 2-3 gün içinde bitmesi lazım.
Bu konuyla ilgili sizle çok özür dilerim Güller.
Avusturya kampına tabii.
Bu konuyla ilgili sizle en son konuştuğumuz oyuncunun karar vermesi problemdi. Sanırım karar vermesiyle ilgili problem yok. Artık resmi açıklama ve imzayı bekleniyor.
Öyle gözüküyor şu anda, evet.
Kararını verdi galiba.
Olumlu gözüküyor, evet.
Ailesi de ikna oldu sanırım.
Kulübü var şu anda da, onunla uğraşıyoruz sırayla. Sıra oraya geldi.
Burnley ile galiba.
Evet.
Peki.
Önümüzdeki hafta Salı günü Avusturya'da kamp etabı tekrar başlayacak. O kamp etabına beklenen transferler yetişir mi Sayın Başkan? Ne dersiniz?
Ne beklediğinizi bilmiyorum ki.
Muleka'yı bekliyoruz. Oradan devam edelim. O da Kasımpaşa ile geçen sezon performansını göstererek dikkat çekmişti. Oyuncuyu kiralama ve
O da bir tanesi, evet. O da bir tanesi ama Weghorst şu anda daha önde. Önceliğimiz onda.
Cenk
Şu anda onun dışında Cenk zaten kapımız ona açık. O her zaman için bizim çözebileceğimiz bir konu olarak gözüküyor. Kendisi istekli ama her şeyin bir aması var. Yani şu anda bunları konuşmak istemiyorum.
Sayın Başkan, affedersiniz lafınızı böldüğüm için. Kazımcan transfer etme aşamasında olduğunuz görüştüğünüz bir isimdi. Eyüpspor'a transfer oldu. O Galatasaray'a kiralanacak. Başka bir sol bek pozisyonu için araştırmalarınız var mı? Sol beke başka bir isim alacak mısınız?
Var.
Bizle paylaşabileceğiniz bir isim var mıdır?
Yok.
O aşamaya gelen en azından.
Evet, transfer yapmak istediğimiz kişiler var ama ismini açıklayacağım isim yok.
Tayfur Bingöl olabilir mi Sayın Başkan? Pardon. Çok mu ses çıkardım?
Yok.
Kusura bakmayın Sayın Başkan.
O da bir alternatif. Hepsi. Aklınıza ne kadar oyuncu geliyorsa yazın alt alta. Onların hepsi olabilir.
Abdülkerim Bardakçı listenizde olan isimlerden biriydi. Galatasaray'a transfer oldu. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani bizim ekonomimize uymayan hiçbir şey yapmayacağımızı ben baştan beri söyledim. Siz de beni tanıyorsunuz. Benim yönetim tarzım bu. Yani bir başarılı transfer ekonomisiyle beraber yapılabilmişse başarılıdır. Yoksa kim ne istiyorsa verdiğiniz herkes onu yapabilir. Kağıt imza atıyorsunuz. Milyonlarca TL veya euro ödüyorsunuz. O insanlar size geliyorlar. Bunlar başarı değil. Bunları minimize edebiliyorsanız, takım bütçeleriyle dengeli halde yapabiliyorsanız o transfer iyi bir transferdir.
Rıdvan'ı henüz açıklamadınız. Bir problem var mı Sayın Başkan? Resmi olarak.
Yok, onunla da devam ediyoruz. Ben biraz o konularda çok hassasım. Alırken verirken saatlerce, günlerce biraz titiz davranıyorum. Ondan olabilir. Ama bize güvenmesini istiyorum taraftarın. İyi şeyler yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Diğer şeyde de söyleyeyim. Yani Abdülkadir özellikle Abdülkerim, özür dilerim, kendisinden de özür dilerim. Bu futbolcunun Beşiktaş'a gelmesinin, istenmesinin ana nedenlerinin başında Yerli futbolcu hususundaki TFF'nin limitleri var biliyorsunuz. Bunlar da kalıyor. Biz 14 takım olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na müracaat ettik. Dedik ki 8 artı 3 teşekkür ederiz, tamam kabul, ama artı 1 yabancı oynatma hakkını bize verin. Eğer kullanırsak oynadığı maç kadar 100 bin lira ceza ödeyelim. Bu paralar da TFF'nin kasasında biriksin. Yerli oynatan 3 yerine 4 oynatana da bunlar ödensin şeklinde. Ama maalesef kabul görmedi. Buna ben doğru bulmuyorum. Şu anda sanki yerli futbolcuların fiyatları kara borsa kulüpler tarafından arttırılmaya çalışılıyor. Eğer bir şeye ihtiyaç var ise onun fahiş olmaması için, kara borsa olmaması için gereken arzın önünü açmanız lazım. Ama TFF bunun önünü açmıyor. Sadece bunu A milli takıma yerli futbolcunun bulunabilmesi, yetişebilmesi için yaptığını ifade ediyor. Ancak net bir şekilde vurgulamak istiyorum ki Türk futbolcularımız rehavete kapılacaktır. Nasıl olsa benim formam garanti diye. Ve bunun da Türk futboluna katkı vereceğini düşünmüyorum. Yani en azından yerli futbolu oynamayı, futbolcunun oynamasını teşvik etmeli. Yabancınınkini de cezalandırmalısınız. Ama bunun parasal bir değeri olması lazım. Bunu kalkıp da o yasak bu yasak demeyle bu işin olacağını düşünmüyorum. Sonuçta Konyaspor'un da futbolcusunu satarken yerli futbolcu şartını iyi değerlendirdiğini görüyoruz. Tebrik ediyoruz. Hakkıdır. Böyle bir talep gelmiştir. Ama gazetelerde yazılıp çizildiği gibi bahsi geçen rakamların biz hem kulübüne hem de kamuoyunun bilgilenmesine Beşiktaşlarında fayda var. Hem de futbolcu bunların yarısını önermiştik. Bunların üzerine rakamlar çıktığı zaman da hemen çekilmeyi bildik. Biz kulübümü benim başkalarının kullanıp da basamak yapabileceği bir fiyat artışı kullanabileceği bir kulüp olarak görülmesini istemiyorum. Bunun için de gerekeni ilk anda ve süratli 2 hafta evvel yaptık. Beklemedik yani.
Sayın Başkan, biraz önce Rıdvan'la ilgili devam ediyoruz dediniz ama Frankfurt'ta görüşmeler mi devam ediyor, takımda mı devam ediyor? Bir yanlış anlaşılma olmaması adına soruyorum bunu.
Frankfurt'ta görüşmelerimiz devam ediyor. Evet.
Sayın Başkan, 2013 veya 2014 yılında size röportaj yapsak yabancı konusuyla ilgili açıklamalarınız yine bu yönde olurdu. Aradan 8 yıl geçti, yine aynı yere dönüldü gibi bir durum var. Yerli oyuncuların fiyatının artması, yabancı kuralı ile ilgili sıkıntının tekrar aynı noktaya gelmesi, bu döngü 8 yılda bir aynı noktaya gelinmesi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla benim bildiğim tek bir şey var arkadaşlar. Rekabet olmazsa kimse çalışmaz ve başarı gelmez. Rekabeti ortadan kaldıracak olan bu kararı desteklemiyorum. Şu anda kulüpleri hepimiz zor durumdayız.
Her kuruşa ihtiyacın olduğu bir dönemde yerli futbolcunun oynatılması mecburiyetini getirerek bu kulüplerin cebinden fazla para çıkmasını sebebiyet verecek bir karar desteklemiyorum. Bunu Sayın Federasyon Başkanı'na da söyledim. Ama sonuç şu an için olumsuz. Umarım bu kararından bir an önce dönerler. Çok da geç kalmamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü transfer dönemi devam ediyor. Yani ortada 20 tane takım var. Bunlar üçer tane yerli oynatma mecburiyeti. Birer de yedek koyun bunlara. 4-5, 100 tane, 100 tane yerli futbolcu varsa bana arkadaşlar listeyi siz getirin. Bu zaman içinde olabilir. Ama eğer baktığınızda bugün yoksa markette yerli futbolcu 100 tane takımların kullanabileceği yedekleriyle dahil, o zaman bu uygulamanın doğru olmadığını söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Başka soru yoksa zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Beşiktaş Kulübü
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun yeni sezon.
Başkanı
Sağ olun. Hayırlı olsun Sayın
Hayırlı olsun
Ahmet Nur Çebi
Başkan.
hepinize, hepimize, Türk futboluna sağ olun.
Beşiktaş Kulübü Başkanı.
İyi akşamlar.
Teşekkürler Sayın Başkan. Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları bu şekildeydi. Biz bir kez daha antrenmana dair görüntüleri sizlerle paylaşalım. Kameraman arkadaşım Ege'ye yardım edelim. Beşiktaş yeni sezonu açtı. Özellikle Sayın Başkan'ın Weghorst'la ilgili söylemiş oldukları çok önemli. Artık tabii Beşiktaş Kulübü kapı açıklama yapmadan herhangi bir transferi açıklamıyor bildiğiniz üzere. Ancak başkanın da söylemlerinden, özellikle Weghorst'la ilgili konuşurkenki rahatlığından Weghorst transferinin sadece imzaya kaldığını çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Artık bizler için de ayrılan bölümün sonuna doğru geliyoruz antrenmanda. Az önce de ifade ettiğim gibi milli takımda olan oyuncuların burada olmadığını söyleyelim. Yeni transferlerden Gedson Fernandes Beşiktaş'la birlikte antrenmanlara başladı. Ancak milli maç sebebiyle takımlarında olanlar İstanbul ayağında izinli sayılacak. Belki kaçıranlar vardır. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin Weghorst'la ilgili olumlu, fazlasıyla olumlu konuştuğunu, Beşiktaşlı taraftarların artık daha da rahatlayabileceğini anlayabiliyoruz. Özellikle Rıdvan'la ilgili artık o resmi açıklamanın da yakın süreçte olacağını söyleyebiliriz. Artık orada çok ufak detaylar kaldı Rıdvan'ın Frankfurt'a olan transferinde. Muleka ile ilgili çok fazla bir şey söylememiş olsa da Sayın Çebi, Muleka ile de ilgili Standard Liège'de görüşmelerin devam ettiğini, kiralama artı satın alma veya zorunlu satın alma opsiyonlarının masada olduğunu söyleyelim. Sözü bir kez daha merkeze bırakalım.